Reza Zarrab'ın Amerika'da tutuklanmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu işin ucunun Türkiye'ye de dokunacağını düşünüyor musunuz? İki ihtimal var. Amerika Rıza Zarrab'ı neden tutukladı? Bu adam neden oraya gitti? Belki de bilerek gitti. Ben birkaç ay evvel hükümetin kaleminin kırıldığını söylemiştim. Başarılı olurlar olmazlar ayrı mesele ama Amerika hükümetin kalemini kırdı. Biden'ın gelmesi ve geldiği zaman buradaki görüşmeler ve yapılan konuşmalar, daha sonrasında yapılan konuşmalar, o günden beri hükümetin televizyonlarında Amerika aleyhinde propagandalar yapılıyor. Bundan da belli ki Amerika ile araları gayet açık. Ben o zaman hükümetin kaleminin kırıldığını söylemiştim. Şimdi bu olay Rıza Zarrab'ın yakalanması da bence bununla alakalı. Amerika herhalde bu amaçla hükümeti zor duruma düşürmek amacıyla Rıza Zarrab'ı yakaladı. Çünkü bu adam o 4 tane bakan hırsızlık olayı, 4 bakanla ilgili hırsızlık iddialarını en iyi bilen ve işin içinde olan, onlarla beraber oturup kalkan ve bütün meseleleri bilen birisi. Ve bu vatandaş öyle normal bir vatandaş değil. Yani 28-30 yaşlarında, daha şu anda bile yaşı daha yeni 33 olmuş birisi. Yani 20 yaşlarından itibaren böyle büyük adamlarla görüşen, büyük paralarla oynayan, yani bu normal biri değil. Bu belli ki önemli bir görev verilmiş birisi. Ve bunu Amerika'ya götürdüler ya da kendi isteyerek gitti. Bence bu olay Türkiye'ye ucu dokunacaktır. 4 bakanla ilgili konuşacaktır. Amerika 4 bakanla ilgili onu konuşturmak ve hükümeti zor duruma düşürmek için bunu yapacaktır. İki ihtimal var. Ya artık hükümeti bitirmek istiyorlarsa Rıza Zarrab'ı konuşturacaklar ve neler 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 konuşacak kim bilir. 4 bakanın da dışında bakalım daha neler konuşacak. İşin ucu nereye kadar gidecek?
Göreceğiz. Eğer hükümeti gerçekten kısa bir zamanda, bir sene, 2 sene içinde bitirmek istiyorlarsa bunu yapacaklardır. Seçime yakın, seçimi bekleyeceklerse şayet, belki de beklemezler. Seçim bekleyeceklerse seçime yakın daha çok konuşturacaklardır. Daha yeni iddialar ortaya attıracaklardır. Seçime kadar beklemeyeceklerse hemen de başlayacaklardır konuşturmaya. Bir sene içerisinde mahkeme sonuçlanabilir ve Türkiye hükümeti çok zor durumda kalabilir. İki ihtimalden birincisi bu. Hemen konuştururlar ve hükümeti düşürebilirler. Yani cemaatin yapamadığını Amerika çok rahatlıkla yapar. Cemaat Rıza Zarrab'ı yakaladı. Elinde güç vardı o zaman, emniyet kendi ellerindeydi. O zaman bunu başardılar. Ama hükümet ağırlığını koydu ve ölümüne, ölümüne, ölümüne Rıza Zarrab'ı da kurtardılar, 4 bakanı da kurtardılar. Şimdi Amerika diyor ki sen onu Türkiye'de yapabilirsin. Ben Amerika'yım. Bana bunu yapamazsın. Ben onu alır getiririm burada mahkum ederim. Onu burada konuştururum ve seni yine bitiririm eğer istersem. Çünkü o 4 bakanla ilgili gerçekten hırsızlık olayları yoktuysa, hakikaten yalansa, iftiraysa, o zaman Tayyip Erdoğan neden onları görevden aldı? O zaman o kamera görüntüleri, paralar, ayakkabı kutularında milyonlarca euro paralar, bunlar neydi? Bu TÜRGEV denilen vakıf, Türkiye Gençlik Vakfı, AKP tarafından kurulmuş olan ve AKP'nin üst düzey bütün yetkililerinin çor çocuğu içinde olan o vakıf Türkiye'nin her tarafında dev gibi binalar yapıyor. Bu para nereden geliyor? Bizim niye böyle paramız yok? Bu kadar adamız, bizim niye böyle paramız yok? Bunların etrafında kimse yok. Daha 2 sene, 3 senedir kurulmuşlar. Birkaç yıllık vakıf ve bu kadar dev binalar, yurtlar Türkiye'nin her tarafında. Bu arsalar bunlara nasıl veriliyor? Bunlar bu inşaatı nasıl yapıyor? Vesaire vesaire. İşin ucu ta nerelere varacak kim bilir. İki ihtimal var. Birisi ya böyle olacak, Amerika işi bitirecek. İkinci ihtimalde Amerika hükümete şantaj yapacak. Bak Rıza Zarrab elimde, bak konuştururum, kafamı bozma. Şu dediklerimi yap.
Yapmazsan ben de sana şöyle yaparım diyecek. Hükümetten istediği bir takım şeyleri hükümet reddettiyse, yapmadıysa hükümete yaptırtmak için de olabilir. Şantaj olarak kullanmak için de olabilir. Hangisidir? Yakın bir sene içerisinde belli olur. Yani bu iki ihtimalden hangisi? Bir sene içinde belli olacaktır. Bundan kaç gün önceydi? Yani herhalde bir 15 gün falan oldu. Amerikan Başkanı Obama bir televizyona mı, gazeteye mi? Hatırlamıyorum. Röportaj vermişti. O röportajda Tayyip Erdoğan'la ilgili ben de işte bunu modern Müslüman bir lider zannettim. Biraz modern bir Müslüman, öyle gerici değil zannettim. Ama bu da işte güçlenince diktatör kesildi milletin başına. Tam bir fiyasko oldu demiş. Bunu Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın sözcüsüne sordular gazeteciler. Obama böyle bir şey dedi mi? Tayyip Erdoğan'la ilgili böyle bir laf etmiş mi? Konuşamam dedi. Bunun manası evet etti demek yani. Şimdi eğer gerçekten Obama böyle düşünüyorsa, tabii bu Amerikan devletinin görüşüdür. Amerikan devleti eğer artık Türkiye'deki uygulamaları, gazetelere el konulması, televizyonlara el konulması, holdinglere el konulması, herkesin terörist listesine yazılması, bir görüşünü söylediği zaman hemen sen de terörist oldun denilmesi, herkesin susturulması, herkesten zorla beyat alınmak istenilmesi, bunlardan herhalde artık Amerika memnun değil ve artık yeter diyebilir. Hani diyorlar ya 28 Şubatlar bitti filan. Hiç de bitmez. Hiç de bitmez. 28 Şubat iki şekilde biter. İkisinden birisi gerçekleşirse biter. Ya İslami hareket bitecek, 28 Şubatlara gerek kalmayacak. Ya da o 28 Şubatları yapanlar bitecek, yapacak güçleri kalmayacak. Aksi halde 28 Şubatlar hep devam eder. Ve şu memlekette <clears throat> bir sürü insan darbe yapmak için hazır bekliyor. Amerika, Avrupa müsaade etmediği için yapmıyor. Ama göz kırparlarsa darbe yapmak isteyenler çoktur, hazır beklemektedirler. Bugüne kadar yapılan bir sürü yanlışlar, bir sürü yanlışlar İşi bu noktaya getirdi. İç politikadaki yanlışlar, dış politikadaki yanlışlar çok zor duruma düşürdü kendilerini ve Türkiye yalnızlaştı. Türkiye şu an dünyada tek ülke, yalnız ülke oldu gitti. Değerli yalnızlık diyorlardı, tehlikeli yalnızlığa dönüştü. Türkiye güya değerli bir yalnız ülke. Hakkı söylediği için sanki. Yani yapılan bir sürü yanlış var. Bu yalnızlık değerli yalnızlık olmaktan çıktı, tehlikeli yalnızlık oldu. Ve mesela Ensar Vakfı ile ilgili de bugünlerde ciddi ithamlar var, iddialar var ve bugün Başbakan bile bu konuyu konuştu. Orada birileri oradaki çocuklara sarkıntılık etmişler filan diye bir takım laflar. Başbakan evet böyle şeyler olsa bile onlara gereken ceza verilmeli ama bir vakıf bundan dolayı kötülenmemeli gibi açıklamalar yapmak zorunda kaldı. Ben merak ediyorum, Allah muhafaza o bizde olsaydı acaba başbakan böyle konuşur muydu? Acaba bizi de böyle savunur muydu? Ne var canım, 3-5 tane terbiyesizlik yapmışsa yapmış. Cemaatin veya vakfın kabahati ne? Der miydi acaba? Ensar Vakfı'nı koruduğu gibi bizi de korur muydu acaba? Eğer gerçekten olduysa gerçekten o terbiyesizlerin cezası verilsin ama vakfa da böyle ağır ithamlarda bulunmaya da gerek yok elbette ki. Vakfa zulme dönüştürmeye de gerek yok elbette ki. Ama benim söylemek istediğim onları savunduğu gibi acaba başka bir vakfı da savunur muydu? Ben onu anlamak istiyorum yani. Hiç zannetmiyorum. Gündemlerine bile almazlardı. Demek ki o vakıfla hükümetin bir takım birliktelikleri var. Anlaşılan bu. Bu kadar arsalar, yurtlar, şunlar bunlar nasıl oluyor? Demek ki böyle birlikteliklerle oluyor. Bu olay da bence yine hükümetin kaleminin kırıldığına işaret. Yavaş yavaş hükümetin altı oyuluyor. Buna benzer daha çok şeyler çıkacak yakında. Görünen o. Gaybı bilen Allah'tır ama görünen o oraya doğru gidiyor. Artık bundan böyle hükümetin bütün yanlışları ortaya dökülmeye başlanacak. Zor duruma düşürecekler. Ve bugüne kadar herkese baskı uygulayanlar bakalım bundan sonra Amerika'ya kafa tutabilecekler mi göreceğiz.
Bugüne kadar size şunu vermeyiz, sana şunu yaparım, senin holdingine kayyum atarım, senin gazeteni kapatırım, sana spor salonlarını vermem, sana şunu yaparım, bunu yaparım. Herkesten beyat, zorla beyat almak isteyenler bakalım bundan sonra karşı koyabilecekler mi? Bir yere kadar. Bir yere kadar. Krallık da bir yere kadar. Eğer Rıza Zarrab konuşursa, zaten konuşmayacak olsaydı, konuşturmayacak olsaydılar yakalamazlardı. Ama şantaj için kullanacaklarsa onu bilmem. Belki o zaman çok konuşturtmazlar. Şantaj yaparlar ve hükümetten bir takım tavizler isterler. Yakında belli olacaktır.